Herkese selamlar. Son dönemde yüklediğim videoların son bölümlerinde kullandığım drone görüntülerinden dolayı drone ile ilgili sorular geliyor. Bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda başımdan geçen ilginç bir olayı anlatacağım. Şimdi yurtdışından drone getirmek, eğer AliExpress ya da benzeri sitelerden sipariş verirseniz drone Türkiye'ye geliyor ama teslim alamıyorsunuz. Önce vergisini ödemeniz gerekiyor. Bunun haricinde peki yurt dışından yanınızda drone nasıl getirebilirsiniz? Getirme hakkınız var mı? Bu konuyu ben bilmiyordum. Başımdan geçen ilginç bir tecrübeyle öğrenmiş oldum. Şu an benim kullandığım drone D J I Mavic Air. Küçük portatif bir drone. Onu çok gezdiğim için, sırt çantam dolu olduğu için aldım. E, fazla yer kaplamıyor, fazla ağırlığı da yok. Ve bana fazlasıyla yetiyor. Ama bir önceki drone'um Xiaomi Mi drone'du. Xiaomi Mi drone da çekimi falan gayet kaliteliydi ama çok yer kaplıyordu. Yani sadece bir sırt çantası onun için yanınızda taşımanız gerekiyor. Haliyle benim sırt çantamda kameralarım, işte diğer malzemelerim olduğum için ikinci bir çantada yük oluyordu. Velhasıl ben o drone'u sattım ve bunu aldım. Şimdi bende Xiaomi drone varken geçen yıl yaklaşık üç ya da dört kez ben onu Türkiye'ye götürdüm, getirdim yanımda. E götürüyordum, en fazla bir kere uçuruyordum. Zaten bir haftalığına gidiyorum. Sonrasında geri getiriyordum. En son seferde geçen sene Ekim ayı ya da Kasım ayıydı, tam hatırlamıyorum, iki bin on yedi yılının. Atatürk Havalimanı'nda uçaktan indim, bavulumu teslim aldım. Tam en son artık kapıdan çıkacağım. Gümrük muhafaza memurlarının olduğu yerden çıkacağım. Önüme iki üç tane de Afrikalı arkadaş düştü. Demek ki onlar da başka uçakla gelmişler. Gümrük memurları onları aramaya soktu. Herhalde beni de aynı gruptan falan zannetti. Beni de aramaya soktu. Bavullarımı X-ray'e soktular işte. Ee, ister istemez bavulda bataryalardan dolayı gördü drone'u. Çantayı açtırdı bana. Açtım çantayı neyse. Dedi bu dedi şey beş yüz gramın üstü mü? Ha, şunu da söyleyeyim. Türkiye'de kanun şu şekilde. Eğer drone'unuz beş yüz gramın altındaysa herhangi bir kayıt yaptırmanız gerekmiyor. Ama beş yüz gramın üstündeyse kayıt yaptırma zorunluluğu var Sivil Havacılık Kurumu'na. Kamyon sesini geçelim. Zaten hep beni bulur böyle sesler. E dedim beş yüz gramın üstü. Dedi bunu dedi sokamazsın böyle, kayıt yaptırman gerekiyor. E dedim yani yanımda getiriyorum. Ülkeye gireyim, kaydını yaptıracağım. Ben bunu şimdi burada nasıl yaptırabilirim? Yok dedi, sokamazsın içeri. Dedim yani burada bir sizce bir gariplik yok mu? Bunu ben siparişte getirmedim, yanımda getiriyorum. Ülkeye girdiğimde de kaydını yaptıracağım. Hayır dedi, yaptıramazsın. Şimdi alamayız dedi. Bunu bırakacaksın buraya. Ha, ne olacak peki dedim. Bunu dedi bize teslim alacağız, ambara koyacağız.
Sen gideceksin, kaydını yaptıracaksın. Sonra kayıt belgelerinle beraber bize geri geleceksin Atatürk Havalimanı'na. Drone'u kaydettirdiğiniz bize belgeyle kanıtlayacaksın. Ondan sonra biz sana drone'u geri vereceğiz. Olurdu olmazdı. Velhasıl kelam bir saat mücadele ettim. Geçiremedim drone'u. Yani sonuçta o görevliye de diyecek bir şey yok. Görevini yapıyor. Ama saçmalık. Sonuçta bunu ya orada bir sistem koyacaksınız. Gümrükte hemen orada kaydettirilecek. Ücret neyse verilecek. Yanında sokacak. Adam belki aktarmalı gidiyor. Belki İstanbul aktarmalı başka bir yere gidecek. Tekrar nasıl oraya gelsin alsın. Orada bir yasal bir şey var. Yanlışlık var. Her neyse. Artık dedim evden de çocuklar bekliyorlar. Telefon açıyorlar devamlı. Gelmedim mi gelmedim mi? Flight radardan görmüşler indiğimi. Soruyorlar habire ne zaman geliyorsun diye. Dedim lanet olsun, bıraktım. Makbuz aldım. Ambara teslim ettik neyse. Çıktım gittim eve. Ama aklım drone'da kaldı. Ertesi gün oldu. Dedim şunu bir an önce kaydettireyim de gideyim teslim alayım. Sivil, sivil havacılığın sitesine girdim. Kayıt yaptıracağım. E benden drone'un önden, arkasından, altından ve üstünden resimlerimi istiyor. Drone'un herhangi bir resmi yok. Daha önce ben çekmemiştim resimlerini. Neyse ben internette hemen buldum resimleri. Yükledim siteye. Site dedi bu resimler gerçek değil. Kendi drone'unuzun resimlerini çekin gönderin. Hayda. Ne yapayım ne edeyim? Aynı drone'dan kimse de yok ki bir tanıdığımda. Xiaomi Türkiye diye Facebook'ta bir grup var. Hemen o gruba girdim. Bir işte gönderi yazdım. Dedim böyle böyle işte olayı anlattım. Bana acil eğer bu drone'dan aynısından olan varsa önden arkadan işte yandan ve alttan işte dört tane resim lazım. Çekip gönderebilir mi? Bir saat geçmedi. O gruptaki birisinde varmış aynı drone'dan. Oradan dedi bana dedi şey Messenger'ıma işte Facebook'uma fotoğrafları gönderdi. Drone'un resimlerini. Hemen ben o resimleriyle tekrar Sivil Havacılık Kurumu'ndaki kayıt bölümüne girdim. Resimleri yükledim. Dedi şimdi cevap bekleyin. Yaklaşık bir gün mü iki gün mü ne cevap bekledim. Şuraya geçeyim devam edeyim. Neyse drone'u kaydettirdim. İki gün falan sürdü kaydettirmem. Programım da programım var yani yolculuk programım var. İki gün sonra uçakla şeye gideceğim. Ankara'ya gideceğim. Oradan kız kardeşimle eniştemle köye gideceğiz. Köyde bir gece kalacağım. Annem babamı göreceğim. Tekrar Kastamonu'dan uçağa binip İstanbul'a döneceğim. İstanbul'da iki gün kalacağım. Sonrasında Rusya'ya geri döneceğim. Yani zamanım çok kısıtlı. Ben bu kayıt işlemini yaptırana kadar benim iki günüm gitti. Uçağa bineceğim gün geldi neyse. Şeyden çıktıdan şey aldım. Kayıt yaptırdığıma dair belge aldım. Gittim havalimanına. Atatürk Havalimanı'na. Uçak saatimden üç dört saat önce falan gittim. Akşam yanılmıyorsam sekizde ne binecektim. Ben saat dörtte falan havalimanındaydım.
Vardım gümrük memurunun yanına. Dedim böyle böyle ben dedim drone'u kaydettirdim. Bu da belgesi. Drone'umu istiyorum. Baktı belge. E dedi burada dedi senin adın yazmıyor. Belgede de barkod var. Sivil Havacılık diyor ki drone'unuz kaydolmuştur. E, yazıcınızdan bu çıktıyı alın. Drone'un üzerine yapıştırın bir barkod. Herhangi diyor, herhangi diyor bir kolluk kuvveti drone'un kayıtlı olup olmadığını sorarsa bu barkodu gösterirsiniz. Oradan barkod okuyucuyla bakar, drone'un kayıtlı olduğunu görür diyor. Anlatıyorum bunu memura bu şekilde. Diyorum ki böyle böyle bunu verdiler. Yok diyor bu olmaz. Olurdu olmazdı cep telefonundan barkod okuyucudan falan bir şey bir şeyler yaptık yaptık. En sonunda drone'un benim adıma kayıtlı olduğunu gördüler. Tamam dediler. Oldu. Dediler ama sen bunun vergisini ödeyeceksin. Dedim ne vergisi? yüzde on sekiz vergisi. Sen bunu kaça aldın? Dedim ben bunu ikinci el aldım. Yok dedi. Bunu dedi biz dedi bakacağız internetten kaç paraysa onun üzerinden yüzde on sekiz vergisini ödeyeceksin. Uçak saatim yaklaşıyor. Dedim tamam razıyım, ona da razıyım. Hesaplayın. E burada değil. Bilmem ne bölümünde oraya gitmen lazım. Abi çıktım oradan, elimde kağıtlar. Koşa koşa gidiyorum. Dedikleri bölümü buldum. Dedim böyle böyle ben vergisini yatırmak istiyorum. Orada bakacak olan memur bir yere gitmiş. Dediler onu bekle. Yarım saat bekledim memuru. Memur geldi. Dedi sen bunu kaça aldın? Faturasını göster. Dedim ben faturası yok bunun. İkinci el aldım ben. E dedi nasıl bulacağız? Dedim ne bileyim yani kaç para vergi ödemem gerekiyorsa söyleyin bana, uçağımı kaçıracağım yoksa. Ne ödenmesi gerekiyorsa ödeyeyim. Ben artık her şeyden vazgeçtim. Benim amacım drone'u oradan bir an önce kurtarmak. Köyde bir çekim yapacağım. Amacım o yani. İnternetten baktı. Drone'un işte fiyatını buldu. yüzde on sekiz ona K D V yazdı. Vallahi yanlış olmasın da kaç para görmüştü. Bir iki yüz lira falan ben orada bir vergi ödedim. Vergi ödendi kağıdını aldım, makbuzunu. Gittim şeye, beni tutan o ilk girişteki gümrük muhafaza memurunun yanına. O dedi şeye git, ambara git, ambardan teslim al drone'unu. Bu kağıdı göster. Ambara vardım. Orada şey var, havalimanında böyle ülkeye girişi yasak olan ya da vergiye tabi olan şeylere el koyduklarında ambara koyuyorlar. Depoya yani. Depoda da bir tane bekçi var. O bekçiye de buradan selam olsun. O verdiğim para da haram olsun ona. Neyse ambara gittim. Dedim böyle böyle bak dedim benim dedim burada dedim cihazım vardı. Kayıt için bırakmıştım. Dedim işlemlerini hallettim. Şimdi bunu teslim almak istiyorum. Ondan sonra dedi ambar parası yatıracaksın. Ne kadar? yüz lira. <laughs> Dedim iki gün durdu. Yani ne kadar yer kaplamış olabilir ki benden yüz lira istiyorsun? Dedi öyle. Ambar ücreti bırakacak. Dedim artık lanet olsun dedim. Kes makbuzunu vereyim. Keseceğim tabii dedi. Ben cebime atıyorum. Dedim ya bu dedim vergi istiyorsunuz. Vergisini ödedim. Ambar parası ne? Zaten orada iki yüz iki yüz elli lira vergi parası ödedim. Şimdi de ambar çıkarttınız. Söyleseydiniz ya baştan.
Yalnız o ambar görevlisinin o parayı <laughs> devlete, devlete ulaştığından şüpheliyim. Ne yalan söyleyeyim. Bana formaliteden bir makbuz keser gibi kesti ama hiç de öyle altında damga mamga hiçbir şey yoktu yani. Ama artık uçak saatim geldi. Münakaşa edecek, kavga edecek halim kalmadı. Yoruldum. Saat oldu yedi, yedi çeyrek falan. sekizde uçağım kalkıyor. Ben hala dış hatlardayım. Uçağım da iç hatlarda. Ona da bir yüz lira verdik. Drone'u teslim aldım. Sonrasında uçağa bindim. Ankara'ya gittim. Velhasıl kelam söylemek istediğim şu. Başımdan böyle ilginç ve <laughs> acı bir olay geçti. Siz siz olun, eğer yurt dışından yanınıza drone getirecekseniz size formülü söyleyeyim. Türkiye'ye gitmeden birkaç gün önce yurt dışındayken drone'un sivil havacılığa kaydını yaptırın. Zaten drone'u görmek zorunda değiller. İnternet üzerinden kayıt yaptırıyorsunuz. Siz siz olun, Atatürk Havalimanı'na girmeden drone'un kaydı yapılmış olsun. Diyecek, şimdi mutlaka video izleyenlerden şey diyecekler olabilir. Ya ben yanımda getirdim, hiçbir sorun olmadı. Ben de aynı drone'u daha önce dört kere Türkiye'ye götürdüm, getirdim. Hiçbir sorun olmadı. Neden sorun olmadı? Çünkü benim bavulumu aramamışlardı. Şeylere, X-ray cihazlarına sokmamışlardı bavulumu. O yüzden bir sıkıntı olmamıştı. Üç kere dört kere götürdüm, getirdim yanımda. En son seferinde bu sıkıntı oldu. Ben de normalde drone'dan da memnundum. Dedim bu böyle olmayacak. Türkiye'de sattım drone'u. Köyde bir çekim yaptım. Peşinde bir müşteri buldum. Zaten isteyen birisi vardı. Sattım drone'u. Sonrasında buraya geldiğimde de işte yılbaşı sonrasında hemen şu D J I Mavic Air yeni çıkmıştı o zaman. Onu satın aldım. Şu an artık aldığım drone beş yüz gramın altında, dört yüz seksen gram. Bunun kayıt zorunluluğu yok. Ee, drone yasak olmayan ülkelere rahatlıkla yanımda götürüp getirebiliyorum. Sadece bataryalarından dolayı bazen güvenlik görevlileri biraz uğraştırıyorlar. Onda da benim çantamda çok fazla powerbankler, iki üç tane powerbankler, kameralar, mamaralar olduğundan ben onun çok küçük çünkü şeyleri, bataryaları bir şekilde hallediyorsunuz, geçiyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Siz siz olun. Drone'u kaydettirmeden yola çıkmayın. Videonun burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго.